Bir numara çevirdim herhangi gibi siz çıktınız.
He?
Bir numara çevirdim herhangi gibi siz çıktınız. Sesiniz de çok etkileyici bu arada.
Yok ya o etme.
Gerçekten çok güzel bir sesiniz var. Tahrik ediyor beni.
Yok valla.
Gerçek diyorum. O kadar güzel sesiniz var ki herhalde çok gençsiniz.
Yok ben, benim altı yedi çocuğum var.
Oo, ben de o zaman ikinci karın olayım senin.
Yok var canım, ben istemiyorum.
Niye?
Yok yok.
Neden ama?
Ben seni tanımıyorum, etmiyorum.
Bak ben on dokuz yaşındayım. Çok seksi bir bayanım.
Yok sen bana dayanamazsın ki.
Anlamadım.
Sen bana dayanamazsın.
Ben sana dayanırım bebeğim. Niye dayanamayayım?
Yok valla sen bana dayanamazsın.
Sen bana dayanabilir misin?
Sen, sen gece bana dayanamazsın ki.
Niye geceleri ne yapıyorsun? Sen biraz anlatsana bana kendini.
Ben,
Evet, biraz kendini anlat bana.
ben sabaha kadar dört beş kere çalışıyorum.
Başka ne yapıyorsun?
He?
Başka ne yapıyorsun? Nasıl bir bayandan hoşlanırsın?
Vallahi benim bayanım biraz çirkin olacak. Mavi gözlü olsun. Uzun saçlı olsun.
E, o.
Biraz da kalçaları geniş olsun. Ortası ince olsun.
Bak Adana'nın bayanlarını bilirsin. Yemeğin salçalısı, Adanalı'nın kalçalısı. Ben de kalçalı bir bayanım. Saçlarım uzun, siyah, beyaz tenliyim.
O, sen, o kim, kim senin yanında?
Kimse yok hayatım, ben tekim.
Sen şimdi kim sen?
Televizyon açık ya ondandır. Dur kısayım bir dakika. Ha, kıstım.
Mansur, sen o kimleri benim telefon numaramı sana verdiyse sen de beni işletiyorsun.
Yok hayatım, istiyorsan ben biletimi al geleyim hemen.
Yok yok bana, sen bana dayanamazsın.
Şimdi o zaman biraz kendini bana tarif et. Nasıl bir erkeksin? Yakışıklı mısın?
Ben, ben ister normal bile erkeğim.
Mesela ama bana anlat kendini, tarif et.
Ben yüz on beş kiloyum.
Oo, tam istediğim erkek. Ee, göbeksiz erkek balkonsuz eve benzer.
Yok ha. E, şimdi sen ben gece bana dayanamazsın ki.
Ay ben sana dayanırım. Sen böyle anlat, ben tahrik oluyorum valla.
Vallahi yok. Şimdi ben, ben altı yedi çocuk babasıyım.
Geceleri ne yapıyorsun sen mesela bayanlara?
He?
Gece ne yapıyorsun mesela bayanlara?
Ben gece ben En az dört beş kere bayanla yatıyorum.
Mesela ne yapıyorsun bayana tahrik etmek için?
Nasıl? Ben, ben bayan ki beni zevke getirmediyse bu bayanla yatmam ki.
Gerçekten mi?
Tabii.
Mesela çığlık atıyor musun sen?
Yok.
Ne?
Şimdi bayan, bayan atacak.
Sen bir at bakayım, ben burada bir hoş olayım. Sesini tahrik etsin beni.
Yok o, beni dinle.
Ha.
O ben, benim telefon numaramı kim sana verdi?
Ben bir bayan arkadaştan aldım. Senle zamanında birlikte olmuş.
Yok yok.
Gerçekten olmuş. Çok hoşuna gitmiş. Ben de e, şimdi para ben para veriyorum erkeklerle öyle çıkıyorum.
Ya kaç lira?
Ya erkeğine göre. Beni telefonda memnun ederse yanıma getiriyorum, ücretini ödüyorum.
Yok yok. Yok yok.
Niye?
Şimdi te, te, benim telefon numaramı kim sana verdi?
Bayan arkadaşım verdi diyorum. Seksi erkek. Senin o seslerin ne kadar güzel öyle tahrik ediyor beni.
Benim telefon numaramı nereden almış?
Ay ben senin ağzını yerim. Sen ne güzel konuşuyorsun öyle.
Benim ağzımı yeme, ben, ben, benim ağzım bana lazım.
Niye?
Şimdi o, o senin yanında kim var?
Ben tekim, televizyon açık dedim ya, kıstım televizyonu da. Yalnızım. Çok yalnızım. Sen de yanımda olsaydı şimdi ne fantezi yaşardık.
Bak kızım. Kızım sen, sen yanlış numara, sen yanlış kapıyı çaldın. Tamam mı?
Ni ama sesin çok güzel. Çok yani tatlı bir sesin var.
Benim, ben bilirim hangi, benim, e, benim arkadaşlarımdan hangisi senin yanındaysa o benim telefon numaramı sana verdi, sen açtın.
Senin dilini yerim ben.
Yok dilime yazık.
Sen ne iş yapıyorsun? Çok tatlı kibar konuşuyorsun.
Yok vallahi başın içi.
Sen ne iş yapıyorsun?
Belediyede çalışıyorum.
Belediyede neysin yani? Memur musun?
Evet ben memurum.
Memursun. O sen iyi maaş alıyorsun o zaman.
Hı. Tabii tabii maaş alıyorum.
Belediyede görevin ne senin?
Vallahi işte kafama, kafama göre takılıyorum.
Wow, alkol alıyor musun?
Yok.
<clears throat> Ne içiyorsun? Ne kullanıyorsun?
Ben sigara kullanıyorum. Benim kızım buraya bak. En az takıldığım bayan yok mu? Ben bir, bir, bir saatin içinde bir milyar para ben bayana veriyorum. O bayana takılıyorum.
Wow, o zaman bana takıl sen.
Şimdi beni dinle.
Üstüne parayı ben vereyim sana.
He?
Üstüne para ben vereyim sana.
Yok. Şimdi sen bana, bana dayanamazsın ki.
E, Ben sana dayanırım ki.
Sen, sen, sen hele, sen, sen yememişsin, sen öyle konuşuyorsun.
E, Ben daha bakireyim.
Yok, yok.
Ben bakireyim. O çocuk kim?
He?
Senin evde eşin yok mu?
Eşim de var, altı tane çocuğum da var.
E sen eşinin yanında rahat konuşuyorsun benimle. Ay ne kadar güzel bir erkeksin böyle ya. Çok sert bir erkeksin. Tam taş fırın erkeği.
Yok yok, taş fırın erkeği değilim. Beni dinle. O hangi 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 bir bu, bu şerefsiz benim telefon numaramı sana verdi. Sen bana beni işletiyorsun.
Soner'den aldım.
Ha?
Selin'den aldım, Selin'den.
Kimde?
Selin'den, Selin'den.
Kimde?
Selin, Selin.
Selim yok yok. Ben Selim Melim'i tanımıyorum.
Selin, Selin.
Tamam kapat.
Karısı.
Karısı.
<laughs>